Merhabalar kuzularım tosunlarım, maddenin hallerini anlatmaya devam ediyoruz. Artık son dersimizdeyiz. Ne kaldı geriye? Gazlar ve plazma ve bunların özellikleri. Mantığıyla anlamak istiyorsan bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Önce ne yapacağız? Önce gazların genel özelliklerini beraber bir inceleyeceğiz, bir hatırlayacağız. Peki gazların genel özellikleri neler? Tanecikler arası boşluğun büyük, enerjinin ve düzensizliğin yüksek olduğu fiziksel hale biz ne diyoruz? Gaz hali diyoruz. Hatırlatalım bir kez daha. Katı halde tanecikler sık istiflenme vardı. Tanecikler birbirine çok yakındı. Isı verdim, titreşim hareketi arttı. Bir süre sonra sıvı hale geçti, düzensizlik arttı. Sonra sıvıya ısı verdim. Düzensizlik birazcık daha arttı. Tanecikler arası boşluk arttı. Maksimum düzeye geldi. Madde artık hangi fiziksel hale geçti? Gaz hale geçti. O zaman gaz halinin tanımı maddenin enerjisi en yüksek ve aynı zamanda en düzensiz fiziksel haline biz maddenin gaz hali diyoruz. Peki madem öyle tanecikler birbirinden uzaktaysa tanecikler arası etkileşim nedir? Azdır. Hatta ileride AYT'de gazlar ünitesinin içerisinde bu etkileşimi biz ne yapacağız? İhmal edeceğiz, yok sayacağız. Gaz taneciklerin birbirlerini itmez veya birbirlerini çekmez diyeceğiz ideal gazlar. Gazlar bu boşluktan dolayı ne yapılabilir? Eğer üzerine belirli bir basınç uygularsan sıkıştırabilirsin. Bir de sıcaklığı düşürürsen yüksek basınçta düşük sıcaklıkta ne yapabilirsin bunları? Sıvılaştırabilirsin. İşte çakmaklardaki gaz buna örnektir. LNG, LPG yine buna örnektir. LNG, LPG neydi? Liquid Natural Gazı, Liquid Petrol gazı. Yani sıvılaştırılmış doğal gaz ve sıvılaştırılmış petrol gaz her ikisi de aynı teknikle yapılır. Hem yüksek basınç hem de düşük sıcaklıkta ne yapılabilir? Bunlar sıvılaştırılabilir ve bunun da sebebi hem depolanma hem de taşıma kolaylığı sağlamak açısından. Gazlar suda çözünebilir. Mesela oksijen gazı eğer suda çözünmemiş olsaydı akarsularda, göllerde, denizlerde canlı yaşam olur muydu? Olmazdı. Günlük hayatta eğer gazlı bir içecek tüketiyorsan, ki tavsiyemiz değildir, kola, fanta gibi gazlı içecek tüketiyorsan onların içerisinde çözülmüş ne gazı vardır? Karbondioksit gazı vardır yine. Akarsu göllerde, denizlerde yine oksijen gazı çözülmüştür. Gazlar bulundukları ortama difüze olurlar, yani yayılırlar. Mesela bu da çok bilindik, çok temel özelliklerden bir tanesidir gazın. Bulunduğun ortamda bir tane parfüm sıktığında hemen ne yapıyor ortama? Yayılıyor değil mi? Burası da birisi parfüm sıkmış diyorsun. Niye? Bulunduğu ortama difüze oldu. Diğer gazların arasına ne yaptı? Yayıldı. Bu olaya biz difüzyon diyoruz. Başka bir özelliği, gazlar bulundukları kaba homojen dağılırlar. Kabın şeklini alır, hacmini doldururlar. Bu da yine gazların en temel özelliklerinden bir tanesidir. Bulundukları kabın şeklini alır, hacmini doldururlar. Yani bir kabın içerisine sen bir miktar X gazı koyduğun zaman bu kabın hacmi toplam 10 litre ise gazın hacmi de toplam 10 litre. Hocam içeriye farklı bir gaz daha ilave etsek, Y gazı ilave etsek, bunu gazlarda detaylandıracağız.
Kaç tane gaz basarsan bas. İçeriye istersen 100 tane gaz bas. Farklı miktarlarda gaz bas. Hiç fark etmez. Her bir gazın hacmi ne kadardır? 10 litredir. Bunun da temel sebebi yine tanecikler arası boşluğun maksimum olması. O içeriye gönderdiğin gazların o boşluklara ne yapması? Yerleşmesidir. Evet, gazların genel özelliklerinden birkaç tanesini daha söyledik. Ve gazların son bir özelliği daha söyleyeyim bak. Gazlar homojen karışırlar. Yani gaz karışımları birer çözeltidir arkadaşım. Mesela hava bir çözeltidir, homojen karışımdır. Aslında iki maddenin birbiri içerisinde homojen dağılabilmesi için birbirine molekül yapılarının birbirine benzemesi lazım. Ama gazlarda öyle bir durum söz konusu değildir. Bu söylediğim katı ve sıvılar için geçerlidir. Gazlarda molekül yapısı ister benzesin ister benzemesin hiç fark etmez. Gaz tanecikleri birbirleri arasına homojen dağılırlar arkadaşım. Evet, şimdi seninle beraber gazların özelliklerinin tanımlanmasında 4 tane betimlenmesinde 4 tane özelliğimiz var. Bunlar neler? Basınç, hacim, miktar ki buna mol sayısı diyeceğiz ve aynı zamanda sıcaklık. Bu 4 özelliği beraber bir inceleyeceğiz arkadaşım. Peki işte gazlar katısı ve sıvılara göre ortam koşullarından daha fazla etkilenmektedir. Bir önce söylediğimiz sebepten gazların durumları tanımlanırken basıncı, sıcaklığı, hacmi ve miktarı belirtilmelidir. Örneğin yani bir gazın durumu hakkında bir bilgi vereceksen normal koşullarda yani 0 santigrat derece 1 atm normal koşul diyerek sen neyi ifade ettin? Sıcaklığı ve basıncını ifade ettin. 32 gram O2 gazı 22.4 litredir dediğin zaman bak miktarını da söyledin, aynı zamanda hacmini de. Yani hem basıncını hem sıcaklığını hem miktarını hem de aynı zamanda hacmini belirtmiş oldun arkadaşım. Şimdi bu özelliklerden birincisi basınç. Basıncın tanımını aslında nerede yapıyorsun? Basıncın tanımını fizikte yapıyorsun. Neydi basıncın tanımı? Birim yüzeye etki eden dış kuvvete, dik kuvvete biz basınç diyoruz. Peki gazlar nasıl basınç yapıyor? Şimdi gaz taneciklerini düşündüğün zaman bütün odaya, bulunduğu kaba yayıldı ya, bu gaz tanecikleri sürekli hareket halinde. Geliyorlar kabın iç çeperlerine, yukarıya aşağıya sağa sola ne yapıyorlar? Çarpıyorlar. Çarptıklarında oraya ne uyguluyorlar? Bir kuvvet uyguluyorlar. Bu az veya çok fark etmez. Sonuçta kuvvet uyguluyor. Kuvvet uyguladığı için de ne yapıyor? Basınç yapıyor arkadaşım. Şimdi bahsedeceğimiz olayın mantığı da aslında buradan geliyor. Kapalı kaplarda bulunan gazlar nasıl basınç yapar? Gaz tanecikleri serbest ve hareketlidir. Birbirinden bağımsız hareket ederler gaz tanecikleri. Katı ve sıvılarda öyle bir durum yok. Gaz tanecikleri bulundukları kabın iç çeperlerine çarpma yaparlar. Yani kuvvet uygularlar. Bu çarpmalar sonucunda da ne meydana gelir? Basınç meydana gelir. Peki çarpma sayısı ne kadar fazlaysa basınç o kadar yüksektir. 1. 2. Çarpmanın şiddeti ne kadar fazlaysa, yani gaz tanecikleri ne kadar çok çarpıyorsa ve aynı zamanda ne kadar çok şiddetli çarpıyorsa basınç o derece yüksek olacaktır arkadaşım.
Gaz basıncı birim hacimdeki gaz tanecik sayısı ve sıcaklıkla doğru orantılıdır. Neden? Çünkü sıcaklığı artırırsan gaz taneciğinin hızı artar, daha şiddetli çarpar. Birim hacimdeki gaz tanecik sayısını artırırsan bu sefer de yapılan toplam çarpma sayısını artırmış olursun. Basıncı yine ne yaparsın? Arttırırsın. İşte basınç dediğimiz şey bu. Peki kapalı kaplarda gaz basıncı neyle ölçülür? Manometre denilen bir alet var. Açık uçlu ve kapalı uçlu olmak üzere ikiye ayrılır. Bu sistemlere, gördüğün şu sistemlere biz manometreler diyoruz. Kapalı uçludan kastımız şu sağ tarafa bak, dikkat et, kapalı, tamam mı? Burası boş yani. Şurası boş. Boş. Dolayısıyla buradan bir basınç yok. İşte bu X gazı buradan bastırıyor, gördüğün gibi civa burada ne yapmış? Yükselmiş. İşte AYT konusunun içerisinde göreceksin. Şuraya H yüksekliği dersen içeriye koyduğun sıvının cinsine göre oradaki H yüksekliği değişebilir arkadaşım. H yüksekliğindeki sıvının yaptığı basınçla X gazının yaptığı basınç birbirine eşittir. Buradan hesaplayabilirsin. Veya sağ taraftakine ise açık uçlu diyoruz. Açık uçluda ne meydana geliyor? Daha doğrusu farkı ne? Fark şu. Açık uçluda bir de buraya ne etki ediyor? Dış basınç. Yani P0 dediğimiz atmosfer basıncı dediğimiz basınç etki ediyor. Peki atmosfer basıncı ne? Atmosferdeki hava kütlesinin ağırlığından dolayı yaptığı basınca atmosfer basıncı diyoruz. Ve atmosfer basıncını ölçen vatandaş da Torricelli. Ölçtüğü aleti de barometre diyoruz. Torricelli ne yapmış? Torricelli gitmiş deniz seviyesine. Bir tane leğen almış. İçerisine civayla doldurmuş. Sonra havasını boşalttığı bir tane tüp var, cam tüp. Onu daldırmış. 76 santimetre yükseldiğini görmüş ve demiş ki demek ki 76 santimetrelik civa sütununun yaptığı basınçla işte dış basınç, atmosfer basıncı birbirine eşittir demiş. Ve buna da 1 atm basınç demiş arkadaşım. Deniz seviyesinde atmosfer basıncı 76 cm olarak ölçülür ve 76 cm civa eşittir 760 mm civa. Santimetre ile milimetre arasındaki fark, daha doğrusu eşitlik. O da eşittir 760 torr. Torr da bir basınç birimidir. O da eşittir 1 atm. Özellikle TYT anlamında şu ikisi belki karşına çıkabilir. Bir atmosfer basınç, yani dış basınç neye eşitmiş? 76 santimetrelik civa sütununun yaptığı basınca eşit. Yükselti arttıkça atmosfer basıncı azalır. Sebep? Çünkü yükseklere çıkıldıkça üzerindeki toplam hava miktarı ne yapıyor? Azalıyor. Toplam atmosfer miktarı azalıyor. Yapacağı basınç da ne yapacaktır? Azalacaktır diyebiliriz. Evet, birinci özelliğimiz buydu. Peki ikinci özelliğimiz ne? İkinci özelliğimiz sıcaklık. Sıcaklık nasıl tanımlanır? Sıcaklık bir maddeyi oluşturan her bir taneciğin ortalama kinetik enerjisine sıcaklık diyoruz. Ve bundan dolayıdır ki kinetik enerji sadece ve sadece sıcaklığa bağlıdır. Yani hocam o zaman kinetik sıcaklıkları eşit olan maddelerin ortalama kinetik enerjileri eşittir diyebilir misin? Aynen öyle diyebilirsin. Mesela 0 santigrat derecedeki suyla 0 santigrat derecedeki buzun kinetik enerjisi eşittir. Potansiyelleri farklıdır ama kinetik enerjileri eşittir. Veya T santigrat derecedeki X gazı ile T santigrat derecedeki Y gazının ortalama kinetik enerjileri birbirine eşittir arkadaşım.
Maddenin sıcaklığı neyle ölçülüyor? Tabii ki termometre ile ölçülüyor. Gaz hesaplamalarında önemli. Burası için çok önemli değil ama özellikle gazlarda, onu tekrarlayacağız AYT konusunun içerisinde. Sıcaklık birimi her zaman Kelvin. Bak hesaplamalarda, yorumlarda Celsius derece üzerinden de yapabilirsin ama hesaplama yaparken de net değer bulurken hesaplamada neyi kullanacaksın birim olarak? Kelvin. Hocam Celsius vermişse ne yapacaksın? Kelvin'e çevireceksin. Kelvin'e nasıl çevriliyoruz? Kelvin'e Celsius'un üzerine 273 ekleyerek çeviriyoruz. Yani 0 santigrat derece dediğimiz sıcaklık Kelvin cinsinden 273 Kelvin'e, işte 273 santigrat derece 546 Kelvin'e, 27 santigrat derece 300 Kelvin'e, 227 santigrat derece 500 Kelvin'e eşittir arkadaşım. 0 Kelvin'e ise, yani 0 Kelvin eksi 273 santigrat derece yapar. Bu sıcaklığa mutlak sıcaklık diyoruz ki 0 Kelvin'de bütün maddelerin kinetik enerjisi sıfırdır. Düzensizlik sıfırdır. Entropi diye bir kavram var. Önceden anlatıyorduk. Şimdi kalktı müfredatın içerisinde. Kinetik enerjinin şöyle bir formülü var. EK eşittir 3 bölü 2 çarpı R çarpı T. R sabit, 3 bölü 2 de sabit. T yerine sen 0 yazarsan zaten sabit olmasa bile buraya 0 yazdığında kinetik enerji kaç gelir? 0 gelir. 0 Kelvin'de mutlak sıcaklıkta, mutlak sıfırda maddelerin kinetik enerjisi sıfırdır. Evet, sıcaklıkta bu. Peki hacim? Hacim bildiğin hacim. Ne o? Bir maddenin uzayda kapladığı alana o maddenin hacmi diyoruz, değil mi? Maddenin kütlesinden dolayı uzayda kapladığı alana hacmi denir. Gazlar sıkıştırılabilir ve genleşebilir özellik taşıdığı için bir miktar gazın hacminden bahsedilirken sıcaklık ve basınç muhakkak belirtilmek zorundadır arkadaşım. Tamam. Hatta işte katılarda, sıvılarda bile belirtilmelidir. Niye? Çünkü onlarda da genleşme ya da büzüşme dediğimiz, yani hacimde artma ya da azalma söz konusu olabilir. Örneğin 0 santigrat derece 1 atm ki biz bunlara normal koşullar diyoruz. Normal koşullar altında 1 mol gaz 22.4 litre hacim kaplar. Hangi gaz olursa olsun. İşte 273 santigrat derece 0.5 atm koşullarında 1 mol gaz 8.89.6 litre hacim kaplar gibi gibi. Yani koşulların belirtilmesi lazım ki gazın hacmini bulabilirsin. Eğer koşullar belirtilmiyorsa gazın hacminden aslında bahsedemezsin. Çünkü gazlar bulundukları kabın hacmini alır, hacmini doldurur şeklini alır. Son olarak miktar. Dördüncü özellik miktar. Nedir peki miktar? Miktar aslında 10. sınıfın içerisinde ilk konusunun içerisinde mol kavramı, kimyasal hesaplamalar, tepkimeler ve kanunlar, hesaplamalar göreceksin. Orada mol kavramı diye bir kavramdan bahsedeceğiz. Yine bir tanecik, daha doğrusu hesaplamada kolaylaştırmak için üretilmiş bir birimdir mol kavramı. Orada öğreneceğimiz şeyi şimdilik sadece yalap çalap söyleyeceğiz. Gazlarda madde miktarı mol ile ifade edilir ki 1 mol madde Avogadro sayısı kadar tanecik içerir. Hocam Avogadro sayısı 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane. Yani hani bir Deste kalem denildiğinde ne aklına geliyor? 10 tane ya da bir düzine çiçek denildiğinde 12 tane geliyor ya. İşte 1 mol gaz taneciği dediğinde 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane gaz taneciğinden bahsediyorsun aslında. 1 mol madde işte bu kadar dedik ifade eder. 1 mol helyum mesela 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane helyumdur. O da 4 gramdır. Ya da 1 mol SO2 bu kadar tane SO2'dir ya da o da kaç gramdır? 64 gramdır. İşte bu hesaplamalara şimdi hiç girmeyeceğiz, sadece örnek olsun diye yazdık. Aslında o 10. sınıf ünitesinde. Evet, bir tane notumuz var burada. Gaz sorularında karşımıza sabit hacimli ve sabit basınçlı olmak üzere iki türlü kap çıkacaktır. Şimdi birinci sol taraftakiler sabit basınçlı kaplar. Bunlardan birincisi ideal pistonlu kap. İdeal pistonlu kapta içeriye X gazı koydun ya, bu X gazının basıncı dış basınca eşittir. İdeal pistonlu kap şu demektir. Ağırlıksız, sürtünmesiz, hareketli pistona ideal piston diyoruz. Ağırlığı yoksa bunun ağırlığından dolayı yapacağı basınç da yok. Aslında hocam böyle bir şey olabilir mi? Olamaz tabii ki. Zaten ideal diyoruz, tamam mı? Kabul edilen bir şey bu. İdeal pistonlu kaplarda içerideki gaz basıncı dış basınca eşittir. Yeter ki sen pistona müdahale etme. Mesela sıcaklığı arttır, basınç değişmez. Mesela sıcaklığı arttır, basınç değişmez. Hacim değişir. Mesela içeriye X gazı sok, basınç değişmez. Hacim değişir. Gibi gibi gibi. Tamam. Aynı şey elastik balonlar için de geçerlidir. Elastik balonun sıcaklığını artırırsan hacmi artar. Musluğunu şuradaki şu zımbırtıyı açar, biraz gaz boşaltırsan, içerideki havayı boşaltırsan bu sefer de hacmi küçülür. Hacimde değişmeler gerçekleşir ama basınçta bir değişme gerçekleşmez. Bunun içerisindeki gaz veya gaz karışımının basıncı dış basınca eşittir. Bir de sabit hacimli kaplarda ki burada da basınç değişecek. Mesela bunun içerisine herhangi bir miktar X gazı koydum, tamam. Bu X gazının sıcaklığını arttırdığı zaman ne olur beraber düşünelim. Taneciklerin hızı artar. Hız arttığı için çarpma sayısı artar. Çarpma sayısı arttığı için basınç artar. Anlatabildik mi? Ya da musluğu açtın, içeriden bir miktar gazı dışarıya çıkarttın. Bu sefer de tanecik sayısı azaldı. Tanecik sayısı azaldığı için çarpma sayısı azaldı. Basınç ne yapacak? Azalacak. Burada sabit hacimli kaplarda genelde basınç değişirken sabit basınçlı kaplarda, pistonlu kaplarda ise genelde hacim değişimi söz konusu olacaktır. Evet, şimdi bir örneğimize devam ediyoruz. Ne demiş bakalım? Yukarıda ideal pistonlu kapta bulunan bir miktar X gazı, bir miktar gaz verilmiştir. Gazın sıcaklığı artırılırsa ideal piston olduğuna göre basınç değişmeyecek bak, tamam mı? Peki sıcaklığı arttırdığıma göre gaz ne yapacak? Genleşecek. Şuraya sıvı yazmış. Şurası ne olacak? Gazlı olacak. Hacim artacak. Gaz taneciklerinin kinetik enerjisi artar. Sadece sıcaklığa bağlı kinetik enerji artar. Gazın yoğunluğu azalır. Sıcaklığı arttırdım. Bu piston bu tarafa doğru gidecek mi? Yani genleşecek. Genleştiğine göre hacim arttı. D eşittir M bölü V. Gazın kütlesi sabit. Hacim arttığı için yoğunluk ne yapacaktır? Azalacaktır. Doğru. Gazın hacmi artar. Bu ifade doğru. Cevabımız ne oldu? 1, 2, 3 yani E şıkkı.
Diğer bir örneğimiz. Yukarıda verilen sabit hacimli kapta 27 santigrat derecede 4 gram helyum gazı bulunmaktadır. Tamam. Kaba 4 gram helyum gazı ilave edilip sıcaklık 327 santigrat derece çıkarıldığında gaz basıncı kaç katına çıkar? Peki. Şimdi miktar N diyelim, kaç gram? 4 gram. Sonra sıcaklık T diyelim, kaç santigrat derece? 27 santigrat derece. Basıncı da P diyelim, tamam. Şimdi bunu kaça çıkarttım? 8'e. Kaç katına çıktı? 2. Bu 27 santigrat derece değil. Ben biraz önce bu uyarı yaptım, dedim ki eğer hesaplama yapacaksan Kelvin'i kullanacaksın. Yani kaç Kelvin'de burası? 300. Kaça çıkarttın? 327 santigrat derece. Yani 600 Kelvin'e. 2 katlıkta bir artış burada var mı? 2 kere 2 4 katına çıkacak. Basınç ne oldu? 4P oldu. Cevabımız C şıkkı. Devam. Geldik şimdi hal değişim grafiklerine. Hal değişim grafikleri neydi? Hal değişim grafikleri bir maddenin ısı verildikçe sıcaklığındaki ve fiziksel hallerindeki değişimi gösteren grafiklere biz hal değişim. Bunlar ısıtma grafikleri ve soğutma grafikleri olmak üzere ikiye ayrılıyor, değil mi? Peki <clears throat> bir maddenin ısınarak veya soğuyarak farklı fiziksel hallere geçmesine hal değişim denir. Mesela kışın göllerin donması bir hal değişimidir. Kapağı açık olan kolonyanın uçması, sıvıdan buhar fazına geçiş hal değişimidir. Naftalinin süblimleşmesi, katıdan direkt gaza geçiş bir hal değişimidir. 1 atm basınç altında eksi 10 santigrat derecelik bir miktar buzun ısı sıcaklık grafiğini beraber inceleyelim demiş. Ama onun öncesinde bir bilgi vermiş ve demiş ki suyun donma noktası 0 santigrat derece, kaynama noktası da 100 santigrat derecede. Grafik önümüze geldi şimdi. Kaçtan başladık? Eksi 10'da. Eksi 10 santigrat derecede madde hangi fiziksel halde? Katı. Peki sen buna ısı verdiğinde eksi 10'da erime olur mu? Hayır. Ne gerçekleşir? Katının sıcaklığı artmaya başlar. Artar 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 kaça kadar? Sıfıra. Sıfıra geldiği anda erime başlayacak. Peki erime esnasında saf maddelerin sıcaklığı değişiyor muydu? Hayır. Sıcaklık sabit. Erime süresince sabit. Burada da erime başladı, sıcaklık sabit oldu artık. Peki şu noktaya gelindiğinde ise artık madde tamamen sıvı hale geçti. Isı vermeye devam edecek olursam ne gerçekleşecek? Sıcaklık artacak. Sıcaklık arttığı için de şu noktaya 100'e kadar geldik. 100'e geldik, artık ne başladı? Kaynama. Kaynama da bir hal değişimi mi? Evet. Yine sıcaklık sabit. Tamamen gaz haline geçene kadar, tamamen gaz hale geçtikten sonra tekrar sıcaklığı artıracak olursam gazın sıcaklığı bu sefer artacak. Şimdi bu grafikte birinci bölge dediğimiz bölgede madde hangi fiziksel halde? Katı. Sadece katı olduğu için homojen bak. İkinci bölgede katı artı sıvı, erime. Katı ve sıvı aynı farklı fiziksel haller yan yana bulunduğu için ikinci bölge heterojen. Üçüncü bölge tekrar homojen çünkü sadece sıvı. Dördüncü bölge tekrar heterojen, sıvı artı gaz. Beşinci bölgeye gelince sadece gaz olduğu için yine homojen. Bak birinci bölge, üçüncü bölge ve beşinci bölge birkaç yönden birbirine benziyor. Bunlardan birincisi Tek fiziksel hal var, doğru mu? 1, 3 ve 5. bölgede madde homojen yapıya sahip. Ve bu maddelerde, bu bölgelerde sıcaklık ne yapıyor bak arkadaşım? Artıyor. Sıcaklık arttığı için maddenin kinetik enerjisi ne yapacaktır? Artacaktır arkadaşım. Peki ikinci ve dördüncü bölgelere gelince, ikinci ve dördüncü bölgelerde ise madde heterojen. Onlar da birbirine benziyor. Hal değişim noktaları. Madde heterojen. Sıcaklıkta değişme var mı? Yok. Sıcaklık değişmiyorsa kinetik enerji sabit. Hangi enerji artacaktır? Bu sefer de potansiyel enerji artacaktır. Şimdi bu grafiğin tersini düşündüğünde ise buna ise soğuma grafiği diyoruz ve soğuma grafiğinde de tam tersi işlemler yapacağız. İşte birinci bölgeye bak, grafikteki birinci bölge sadece katı. Değil mi? Katıydı. İkinci bölgeye geçtik. Madde katısıyla sıvı yan yana bulunuyor. Üçüncü bölgede sıvı, sadece sıvı, sıcaklık arttığı için kinetik enerji arttı. Dördüncü bölgede ne vardı? Sıvıyla gaz yan yanaydı. Ve beşinci bölgeye geçtiğimizde ise madde tamamen hangi fiziksel hale geçti? Gaz fiziksel hale geçti sevgili arkadaşım. Evet, gazların özellikleri de bunlar. Geldik şimdi son bölüme, plazma. Hani üniteye başladığımızda ilk dedim ya, en çok katı sıvı gazlardan bahsedeceğiz. Plazma hal çok kısa bir bölüm olarak geçecek karşımıza. Evet, işte plazma çok kısa bir bölüm. Nedir peki plazma? Maddenin dördüncü hali olarak ifade edilir. Bir maddenin molekülleri, atomları, iyonları, elektronları yan yana bulunuyorsa, aynı ortamda bulunuyorsa biz bu hale maddenin plazma hali diyoruz. Tekrar söylüyorum. Molekülleri, atomları, iyonları ve aynı zamanda elektronları aynı yerde bulunuyorsa bu hal plazma hali. Nasıl oluşturulur? Yüksek sıcaklıkta oluşturulur. İşte plazma halinin tanımını yaptık. Plazma hallerin çoğu pozitif yüklü atom çekirdekleriyle elektronlardan oluşur. İşte ne kadar pozitif yükten ne kadar varsa elektrondan da o kadar olduğu için plazma halin tamamına baktığında aslında nötrdür. İyonlar vardır, elektronlar vardır, elektriksel iletkenliği söz konusudur. Lakin ama ve lakin yapının tamamı nötrdür. Evrende yıldızlar, dünyada yıldırım, şimşek, volkanik lavlar, kutup ışıkları doğal plazmalara örnektir. Evrende yıldız ama o zaman hocam evrenin büyük bir bölümü plazma, daha doğrusu şöyle diyelim, en büyük bölümü plazmadan oluşur desek yanlış mı? Hayır, doğru. Güneşler, yıldızlar, değil mi? Bunların hepsi plazma hal olduğuna göre yüksek sıcaklık, inanılmaz yüksek sıcaklık, evrenin de büyük bir kısmı bundan oluştuğuna göre evrenin büyük bölümü aslında plazma halden ibarettir. Plazma hal tabii ki yapay olarak da elde edilebilir. İşte floresan lambalar, günlük hayatta karşımıza çıkan floresan lambalar, neon ışıklar, plazma televizyonlar, bunlar da yine plazma hale örnektir. Plazma hal ısı ve elektrik akımı iletir çünkü hem elektronlar hem de iyon vardır içerisinde. Ve elektrik ve manyetik alandan yine etkilenir, yine yapısında bulundurduğu elektronlardan dolayı ya da pozitif yüklü taneciklerden dolayı.
Plazma hal akışkandır, etrafa dağılabilir. Peki nerede kullanılıyor plazma hal? Televizyon ekranlarında, lambalarda ve led ışık kaynaklarında, cerrahide ve bakterilerden temizlemede ve sterilizasyonda, ikisi de aynı anlama geliyor zaten, kullanılmaktadır diyoruz plazma halde. Bakın aynı zamanda nerede kullanılıyor? Tıpta da kullanılıyor. Maddenin hallerini tarihe gömdük. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.